Bence 5-6 sularında.
Hayır hayır. Bence Mahsun 1'e konulmalı çünkü başarısından dolayı.
1'e. 2'ye koy bari ya. Beni mi kıracaksın?
Adam sosyal medyadan çıkartıp tamam hadi.
2.
2 Oğuzhan Alpdoğan. Bence yani tespitleri güzel de o kadar mizah kattığını ben düşünmüyorum ama şey 4 ya da 5 kaç yapacağım?
Beyefendi. 8.
Tamam. <laughs> İlker abi komik.
<laughs> Ama bu komik.
İlker abinin şeyleri komik.
İlker 3'e koyalım o zaman. Röportajı 2'ye koyduk çünkü.
Tamam 3'e koy. 1'e kimi koyacağız çok merak ediyorum ben.
<laughs>
<laughs> Gökhan abi de mesela o baba tipi çok var. Yani o baba tipi çok var.
Gökhan ben gülüyorum.
Yani bence şu anda başladı. Bence Gökhan kimi koyacaksın ki başka zaten?
5 mi?
Hayır 1'e koyalım işte. Kimi koyacağım?
Hayır ya. 4 yapıştırdım.
Ben.
<laughs> Tamam seni 1'e koyalım o zaman hadi.
Gökhan mesela. 1'e koymayacak ilk tek kişi benim.
Ben şu ana kadar çıkan insanlardan en çok sana gülüyorum. Ne yapacağız? Seni 1'e koydum. Sana mı soracağım ya?
Tamam o zaman az.
Bir de Halil.
Şey kalmadı ki. En son kaldı. 7 kaldı.
7 o zaman.
Tamam. Muhammed ne zaman komedyen oldu ya? Adam Recep Tayyip Erdoğan'ın <laughs> taklidi yapıyor yani. <laughs> Öyle bir iddiası var mı bilmiyorum da adam yarın bir gün Recep Tayyip Erdoğan iktidardan gittiğinde mesela ne olacak yani? <laughs> Yani böyle bir şey değil ki bu.
O zaman 10 mu? Ha bitti, 9'da bitti.
Bak Giray abi yok işte bak. Giray Altınok gelecek diye bekledi de bire.
Ha ilk başta. En komik o. O senden de komik.